Çocuklar selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Sabahın bu erken saatinde hayırdır, nereye gidiyorsunuz böyle?
Çorba içmeye gidiyoruz Atatürk Parkı'na.
Öyle mi? Nereden geliyorsunuz böyle?
Gogina Camii'den.
Sizin adınız nedir?
Batuhan benim.
Soy ismin?
Karayiğit.
Senin?
Benim adım Huzeyfe Ahmet Hasan.
Huzeyfe Ahmet Hasan.
Ahmet Hasan.
Sen nerelisin Huzeyfe?
Iraklı.
Iraklı mısın? Kaç yıldır arkadaşsınız beraber?
İki yıldır.
İki yıldır. Siz böyle her sabah böyle camilere gidiyor musunuz çoğunlukla?
Evet.
Gidiyor musun? Ha, az önce bir de şey dedin. Ben dedi hocam dedi sen dedi Saylan Şükrü müsün dedin. Her tarafta seni izliyorum dedin. Instagram'da beni takip ediyor musun galiba? Bütün hocaları tanıyorum dedin aşağı yukarı Ünye'de. Doğru mudur?
Evet hocam.
Ne yapıyorsun mesela, hocaların böyle peşine mi gidiyorsun namazlara sağa sola?
Yok hocam, videolarını izliyorum.
Ne hoşuna gidiyor mesela senden çok?
Mesela hocam Kur'an okurken veya ilahi okurken video çekiyorlar.
Etkileniyorum diyorsun yani.
Evet hocam.
Bir şey der misiniz Huzeyfe? Hadi bakalım şimdi nereye gidiyoruz?
Çorba.
Çorba içmeye.
Ben
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Güzel mi? Hadi bakalım.